Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün o istediğiniz video geliyor. Mega cezalı kutu açılımı iki nokta sıfır arkadaşlar. Nasıl olacağını size ben hiç anlatmadım ve yapacağımı da size sürpriz olarak yaptım arkadaşlar. <coughs> Hastayım, hasta dileklerinizi de alırım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yusuf oynamamıza gerek yok ama. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte cezalı kutu açılımı yapacağız.
Yan yana durak gözükmüyor.
Başlamadan önce bu kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Gelme.
Evet, başlıyoruz.
İlk kim görev versin?
Girmiyor.
Siz bir bekleyin, ben bunu bir sileyim.
Arkadaşlar biraz ben.
Arkadaşlar benden habersiz şimdi kutularını açsam ne yapar acaba?
Ben arkadaşlar
<laughs>
Açma yüreğim açma. Bu değil mi? Evet geldim arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet, ilk küçükten büyüğe yapalım mı ya? En mantıklısı o bence.
Tamam.
Tamam İranur aç.
Bekle bir ya.
Hah, bas İranur.
Ha, aç.
Benim hesap şanssız.
Bas İran'ı bas.
O yüzden de çok şanslıyım. Süper Ender. İnşallah hiçbir şey çıkmaz.
Ben de mi? Ha yok, Ahmet'te.
Ha, hayır.
Eh.
Evet.
Ahmet oğlum.
Hadi kardeşim bas.
Ahmet sen.
Basma.
Niye dondu?
Basma.
Ben Ahmet'le mi?
Ahmet inşallah bugün şansım vardır ya.
Bu arada bir tane sizlere göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bir tane burada ekstra ekstra bir tane gizemli star hediyemiz var. Ve en sonda da beklediğiniz o şey, bir tane efsanevi star hediyesi var. Ve burada da bir tane ekstra var. Evet.
Hadi.
Tersi Görkem'de, evet.
Görkem'le.
Dur.
Bekle Görkem ben açayım.
Bas. Basayım mı? Dur basma. Şimdi bas. Evet. Hiçbir şey çıkmıyor. Çok şanslıyım. Tamam. Yusuf basıyor.
Ben de.
Yusuf hadi.
Onun dışında ben bahsettim.
Arkadaşlar.
Şansım öyle gelecekti.
Ne alaka ya?
Tat.
Ahmet bilir o şansı.
Tat bu arada çok alaka.
Ben diyeceğim.
Ona bak, Ahmet öyle bastı. Güzel F şey Süper Ender geldi.
Tamam ya, bir dahakine sen bak.
Dur. Neden böyle donuyor kardeşim?
Oğlum.
Oh. Tamam İranur bas. Dur dur dur.
Arkadaşlar.
Ha, bas.
Arkadaşlar.
Ahmet bu videoda hiçbir şey çıkmazsa ne olur?
Hiçbir şey çıkmazsa hiçbir şeysiz biter.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Ahmet'in kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam sıra bende. İnşallah hiçbir şey çıkmaz.
Arkadaşlar kaç kutu var? Kutu kutu var.
Bir an.
Tamam. Sıra Görkem'de.
Bekle bir gelsin.
Evet. Hah. Ender bugün şansım. Dur Yusuf sen bas.
Zaten iki, Yusuf iki tane beraber yaptı.
İki tane değil tek. Hayır ya.
Tamam, sıra Talat'ta. Süper Ranger. Hiranur sen de.
Kanka kaç kupam var?
on beş bin. Çocuk yumurtaya alıştı. Aga be yumurtalar.
Hadi görüşürüz beyler.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Eğer cezada sen çıkarsan geri geliriz. Tamam. Sıra ki Yusuf'ta.
Bitti.
Güzel.
Uy.
Kredi. Sağ olsun kredi ver de ben Draco'yu alayım. Ya tamam sen de.
Bugün Leon alayım mı Ahmet sana?
Hayır ben Leon'u almam ki, ben Draco'yla değiştiririm. İki tane arda arda.
Hayır bir tane.
Tamam bak ne dedim, iki tane arda arda.
Şimdi ben.
Hiranur bak.
Tamam.
Hiranur. Yumurtaya alıştı çocuk. Tamam. Eğer bugün hiçbir şey çıkmazsa arkadaşlar hiçbir şey olur. Tamam iki tane.
Arkadaşlar şansımı harcamaya başlayayım mı?
Hayır.
Arkadaşlar ben aldım.
Başlayayım mı?
E sen hiç başlama.
Başla.
Tamam başla.
Bismillah.
Başla.
Bismillah. Hiç, inşallah hiçbir şey çıkmaz.
İnşallah bir şey çıkar.
Çıkmayacaktı.
Bak, baksana.
Dur Yusuf'u ağlama.
Sesini kısar mısın? Benim bir taktiğim var.
Hayır ya.
Benim bir taktiğim var.
Nereden çıkıyor bu?
Şimdi çıkar.
Hayır hayır dur ben de.
Tamam, senden sonra ben açayım.
Hayır.
Zaten.
Şunu kapatsana. Kapatsana.
Hı.
Şanssız. Şanssız.
O zaman neden bitirdin ya?
Tırnakla yapmak.
Ah!
Hiranur sen de. İşte şu anda çok iyi gidiyorum. Çok iyi taktik Hiranur. Ben de. bir, iki, üç, dört. Bunu kim açsın?
Efsanevi kim? Hepimiz.
Estağfurullah ben.
Hepimiz.
Kime denk gelirse, kime denk gelirse.
Ben. Hakikaten hepimiz yapalım. Hepimiz de gibi parmağımızı kırabiliriz.
Duygularım darmadağın.
Üçünüz aynı anda buna basın.
Niye?
Basın.
Bastık.
Basın bir daha. Ha, dur bekle.
Lan Brawl Pass. Hayır ben Brawl Pass.
İran'ı bas.
Tamam.
Ne öyle?
Ben senin Brawl Pass'ini.
Basın aynı anda bir daha.
Ah.
At.
Ya ne oluyor?
Bana dokunduğun için oldu.
Hayır.
Benim şansımın olmadığını biliyorsun.
Hayır.
Kimde?
Sen de.
Arkadaşlarıyla başlayacağım seni.
Ne ne diyorsun ya?
Dur.
Bu videolarda kötü.
Anneme de.
Hiranur sen de. Bu arada bana mı denk geliyor? Bana denk geliyor.
Hepimiz aynı anda açalım bence Ahmet.
Neyse tamam hepimiz tamam.
Bekle bassana İlhanur.
Bak pembe yaptın çocuğa.
İzle bak.
Tamam. Hepimiz aynı anda. Hayır tamam.
Bekle, bu değil, bu değil.
Hepimiz aynı anda. Hepimiz aynı.
Herkes bir köşeye koysun bu efsanevi.
Üç, iki, bir. Püh, ben seni. Oh, yes!
Crow'un kostümü.
Karnım kostümü. Karnım, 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 karnım.
Domuz lan bu.
Karnım.
İçerim. Seç.
Evet, e, dur ne oluyor?
Bak araba çıkar sen de
Bir ceza mı
Güzel.
pahalı.
oluyor?
Al
Ver.
Evet.
tamam.
Versene İlhanur.
Al.
Ceza oluyor.
Aa,
Al sana.
La havle.
Çarkıfelek ya. Çarkıfelek.
Çarkı felek.
Tamam la.
E, ben çevireyim.
Bırak.
Kim ceza verecek?
O, o canımı
İnşallah Hiranur gelir de Hiranur.
Ana bunu nereden biliyorsun lan?
da
Görkem mi gelecek lan?
Hayır dur.
Ya gör.
Görkem.
Ne ne bu?
Tamam. Ceza vereceğim.
Görkem. Görkem.
Bu çarkıfeleği nereden buldunuz?
Hayır. Kopya vermek. Boş ver.
Yeşillerden harcat.
Kanka nereden biliyorum, bana da göstersene.
Dur Görkem, anlatırım sana.
Videonun sonunda göster.
Ahmet.
Şimdi bana bir ceza ver.
Görkem şu elmasları harcat. Bak.
Yok kanka o kadar canım değil.
Hayır hayır, onu başka biri versin.
Ahmet.
Lütfen.
Tamam.
Gizemli'den ne çıkacak ya?
Çünkü ben şu kostümü istiyorum.
Bağırma.
Bağırma kardeşim.
Hangisini?
Kardeşim o kadar da acıması değil, bebeğin o kadar elması var.
He he, senin Ahmet'ine başlayacağım ha.
Nasıl bir sus lan?
Lütfen küçük bir şey yaptır.
Atalanıp durma la bebeği.
Aa, dur dur dur.
Ya da seksen iki elması bitti.
Şimdi şey olacak.
Başka bir şey yok.
Yo ben istiyorum.
Abi biz yanlış yaptık. Biz şu anda direkten açtık.
Şunları yaptır.
Onu indirttireyim mi?
Normalde bana görev verecektiniz. Neyse bir şey olmaz.
He. Sen bilerek.
Tamam.
Git kupanı eksilt.
Aa, dur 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 dur.
Kupanı eksilt.
El eksiltemez.
on dört bin on dört bine düşür.
Şimdi sen bana bir görev vereceksin. Ben onu yapamazsam ceza alacağım.
Şimdi bir dakika ne yapsam?
Ha, Görkem en düşük en düşük rütbeli, en yüksek rütbeli karakterle girsin.
Bir tanesini max yaptır bence.
Hayır hayır. En düşük top
Max mı? Hayır dur,
En düşük.
max en iyi olur.
şu anda görev vermeyecek.
Bir dakika, bizim de en düşük
Ceza ver.
Başladık Brawl Stars'a
rütbeli ne? Yusuf bana bir ceza.
Karakterle girsin.
mega kutu açtık altın yollar.
En yüksek en yüksekle girsin.
Bütün karakterler maxlandı.
Buna dolar geliyor zaten, yenilsin. Yen, eğer yenilir, yenerse kutu açsın, yenilirse devam edecek.
Yusuf Yusuf. Yusuf Yusuf Yusuf. Yusuf Yusuf Yusuf.
Yoğurt.
Görev yok. Vazgeçtim. Hayır, bana bir ceza ver.
Hayır oğlum ya.
Şunları açtır.
Gizemli kutuyu sadece biz açacağız.
Evet.
Ahmet açmayacak.
<laughs> Görkem bence de.
Tek e, dördümüz gizemli kutuyu açacağız.
Tamam.
Ya.
Tamam hadi ya.
Şu anda mı açacağız kardeşim?
Evet. Ha.
Arkadaşlar bugün bakın nasıl diyorlar. Salın yaklaştırdım.
Gizemli.
Siz dördünüz
Sonra
Bir tane bas, bir tane bas.
açın.
Bekleyin lan. Aha nasıl ne oldu?
Arkadaşlar bakın.
Oh!
ay böyle işe tüküreyim ya.
Ve son star hediyemiz.
Bir tane daha açacağız.
Yok ki.
Son bir tane var. Son. O star hediyesini de sıra sıra açalım. Küçükten büyüğe.
Hayır sen açmayacaksın.
Evet sen açma.
Açmayacağım mı?
Evet ben sana izin vermiyorum.
Ben basmadım.
Yüz on Ha.
Ve
Burayı da açacağız.
Onda yok.
Nasıl?
video bitti.
Hayır bitmedi.
Ahmet biraz kupa kasalım hadi. Oyun oynayalım biraz da bitsin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Ahmet böyle.
Evet arkadaşlar.
Biraz
Şu anda ben aklımdan bir şey yapacağım.
Ya bir sus ya.
Şu anda ben ee, Yusuf kimle V S atayım?
Hayırdır la? Ya ne yapıyorsun İranur?
Benle.
Alayım.
Ya yapma la.
Tamam. Arkadaşlar Yusuf'la V S atacağım.
Alayım.
Eğer Yusuf beni yenerse
Ya çekme oyunu.
Alayım.
bana bir
Senden pahalı.
Alayım.
He he alırsın.
ceza ver.
Belki yenemeyebilir. Yenemeyeceğim oldum.
Tamam. Hangi karakter sen karar ver.
Ben hangi karakterler var?
Ben karar vereyim.
Tamam sen karar ver.
Ben vereceğim oğlum, görev bende.
Brock ya da sekiz bit Ahmet.
Hayır öyle bir şey yok.
Brock ya da sekiz bit.
Hayır ben karar vereceğim. Ben karar vereceğim.
Biz olmaya...
Ahmet o çarkı seni.
Çok kötü bir şey vereyim mi? Çok kötü bir şey vereyim mi Ahmet?
Ahmet sen haritayı oluştur.
Tamam.
Çok kötü bir şey vereyim mi?
İstediğini ver.
Tamam Nita o zaman hadi.
Tamam Nita mı?
<laughs> Evet. Hadi.
Dur. Şunlara bir bakayım. Hı hı.
Birazdan da Brock oynayalım mı Ahmet?
Hı hı.
Ahmet Brock oynayalım mı birazdan?
Hı. Tamam. Harita kayan yıldız.
Ya.
Hadi istek at.
Ne yapıyorsun lan?
Yapma.
Sen bana atma sakın. Ben sana atmam gerek.
Ahmet yanındaki adamlara çık haberin olsun.
Kapalı. Ay sen karşıya geç kardeşim. Kardeşim sen karşıya geçer misin?
Karşıyı niye kilitledin Ahmet?
Ben dur bir.
Ya dur.
Tamam. Ah.
Tamam dur.
Tamam Yusuf sen çık şu anda takımdan çık.
Yapma.
Sen beni geçirebilirdin oraya.
Susun lan.
Neredesin? Hı. Hı. Sen gel. Ben seni geçireyim kardeşim. Hı. Buraya koy. Yok kardeşim koy.
Tamam oldu.
Ha. Şimdi ne V S'si tat?
Ee, Nita.
Nita mı? Tamam.
Açma.
Nita.
Aha işte.
Evet. Tamam Yusuf sen hazır mısın?
Bütün karakterler maxlandı. Brock.
Evet. Ceza olarak kostüm aldırırsan yine ceza alıyor.
Ama bak Brock'la belki yenerim de Nita'yla hiç imkanı yok ya.
Aa, benim internet gitti.
Benim de internet gitti. Yusuf bana bak.
Valla mı? Aa. <laughs>
Ah.
Ay.
Hayır.
<laughs> Ay.
Benimkisi daha kötü. Lan. Benimkisi daha kötü. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum.
Nita'yla.
Seni kovalamaya çalışıyorum ama ben sanki etrafımda çember açıyorum.
Tatil.
Hayır benim
Nita'yla oynuyoruz ya.
Bazen Nita ile böyle dönünce çok şeyler gösteriyor.
Tamam, bir kapıyı açsana, belki kapıdan gelir. Kapıyı aç.
Ne kalkacağım ya.
Ee, Selamın aleyküm. Ee,
Ben çıkıyorum arkadaşlar.
ee,
Kapıyı da aç o zaman.
Kapıyı açık bırak İran'ım.
ee. Ya Yusuf'unkinden daha çok donuyor benim.
Ahmet şöyle dön. Şuraya doğru dön.
Ee.
Ahmet şuraya doğru dön. Evet, şöyle. Nasıl? Biraz daha iyi.
Ya bir kardeşim gider misin?
Ahmet'in yemin ederim kımıldayamıyor.
Ya benim ben kımıldayamıyorum ama böyle bir adaletsizlik olur mu kardeşim?
Şuraya gidelim o zaman biz. Kapının oraya yaklaş gel.
Aha, aha, aha.
Kapının oraya yaklaş evet.
Alıyorum hadi. Ben senin hiper şarjını da patlatacağım.
Otur hadi. Buraya otur, şuraya otur.
Senin internet donuyor mu şu anda?
Daha demin yemin ederim bir donuyor.
Şu anda da öyle evet.
Evet şu anda da donuyor. donuyor. Ben senin halledeceğim internetini.
Ya ben ah.
Ne dedim ya işte.
Çıkmaz sokak.
Anne.
Sırf seni alırsam çok iyi fark olur.
Yusuf'un hiç donmuyor yani.
Ya!
Yes. Gel Ahmet gel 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 gel.
Hayran oldu gönül.
Ya!
Ceza ceza ceza, iki kere öldürdüm seni.
Ko hiç bak.
Kostüm alacaksın, benim istediğim kostüm. Amber'a gir, Amber'a gir, Amber'a gir.
Amber'ın yok, Amber olmaz.
Gireceksin. Varsa gireceksin. Varsa gireceksin. Benim istediğim dedik. Benim istediğim olacak. Varsa gireceksin Amber'a.
Bak.
Gir Amber'a.
Dur bir dur.
Amber'a.
Anladık Amber.
Şu an atıyor gibi gözüküyorum bu arada.
Amber'ı seviyorsun ama iğrenç oynuyorsun Amber'la.
Tamam, gir şu Amber'a o zaman.
Ya giriyorum bir kardeşim bir dur.
He diyor.
Ne? Kim bunu aldın mı? Has.
Öyle.
Yok, destek kostüm.
Yani başlayalım.
Aha, Amber'ın bu kostümü var.
Başka?
Amber De La Vega. Başka yok, başka yok. Yemin ederim.
Tam bunu al o zaman.
Ya ben bunu almak istemiyorum.
Alacağım.
Hayır, hayır.
Al.
Lütfen başka bir şey ver.
Ben de başka bir şey var.
Bak Yusuf lütfen bak.
Ya bu iyi.
Kostüm aldıracaksın ama lütfen başka bir destan. Bak ben şunu çok seviyorum.
Seni sevmeyle alakalı bir şey yok. Tamam o zaman sana göre iyi bir şey verelim.
Ya aldırsın. Bunu aldır. Bunu aldır boşver.
Carl'ın kostümü yok mu lan hiç sen?
Yok, Carl'ın kostümü daha yeni çıktı oğlum. Verme onu.
Bunu, bunu alabiliyor musun?
Bunu alabiliyorum.
Tamam al. Bunu alsın, bunu alsın.
Şey de o bak. Şu da olabilir. Nerede? Ha, bu da olabilir.
Ya yok.
Yusuf ne aldır şunu.
Oh, oh, şunu, şunu alır bence.
Yusuf bence de bunu aldır ya.
Bu.
Ha, bence de bunu aldır.
Bence daha deminki daha güzel. Bence de
Ya
Ben
çok güzel.
Kraken Surge
bunu ben bunu al, bunu al, bunu
Tamam bunu dedi, bunu dedi.
ya da
al, bunu al.
Bunu.
Cin Surge al.
Yok daha deminki.
Yok daha deminkini al.
Peki bence bir yakalım ya.
Arkadaşlar şunu alsın mı?
Duymuyor ki ya.
Ben senin basışını ya. Aldın mı lan? Almadı. Dur.
Hayır.
Bence destan kostümleri baştan aşağı bir inceleyelim.
Aç bakayım ağzını.
Evet. Yani video bu kadar da kısa olmaz.
Oğlum.
Yok nereden?
Ne yapıyorsun lan?
Ahmet'in oğlu.
Kimin?
Ahmet toplasana çöpünü Ahmet.
Ben çöpümü buraya koydum.
Yavşak burada. Mal burada çöp var ya. Burada bak çöp diye bir şey var.
Oo.
Çöp diye bir şey var. Ahmet bir dahakine oynarken beş yüz kupa kas da iki bin kupa alayım.
Kardeşim nereye gidiyor?
Kaç kupa kasmış? üç yüz.
üç yüz.
Oha.
Bugün.
Bugün mü?
Nasıl bak?
Ya yok oğlum, bir maçta zaten on kupa kazanıyorsun. İyi.
yedi, sekizden mi?
Ben full savaş topu oynadım bu arada.
yedi kupam sekiz kupam.
Tamam.
Aa bu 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 bu.
Yok aslan bu.
Ya daha deminki daha güzel ahtapot ya.
Dur bir bakalım. Aşk meleği Piper.
Ahmet ah.
Ee, ee.
Ahmet hadi dediğimizi yapsana bence.
Ha, bu çok klasik.
Yo no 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 no.
Ahtapot daha güzeldi bence.
Aa! Aha, elinde balımı var. Balım.
Bu öküze benziyor ne balı.
Balım ya.
Hadi Talat versin ya ver.
Balım gelecekteyken.
Tamam Talat versin dedi.
Aa, çok küçük.
Talat versin dedi.
Ama yok bu şey. Saat mi var?
Talat versin dedi adam.
Baştan aşağı ilk önce bir şey yapar mısın?
Bence ahtapot.
Oo, Doktor Edgar.
İyi mi?
Bilmem. Hı.
Bence ahtapot.
O bende var.
O zaman deniz anası.
Kraken Soul. Aa, Mekatik de var. Yok. Bu destansı. Bu Brawl Pass kostümü.
Şu ne?
O Carla daha yeni kostümü çıktı. Aa, Perili Köşk sekiz bit.
Bana sekiz bitin kostümü daha iki, iki, iki gün önce çıktı bu.
Zamanını şey. Ama
Hayır. Görkem bak öyle şeyler yapma. Ahmet hadi.
yaparsın bunu.
Kraken Surge mü?
seksen iki oldum zaten.
Tamam. Son kararınız mı?
Evet.
Dur. Böyle alamıyorum.
Alamazsın ki.
Böyle alıyorum kardeşim.
Ben basayım mı?
Ve yeni kostümüm.
Olsun. Hayır hayır.
Kraken Surge.
Kraker. Çok kraker.
Kraken. Kraken ahtapot demek.
Şimdi seçe basalım.
Hiç bilmiyorum.
Evet. Oğlum bak seni döverim lan.
<laughs> on beş senedir oynuyorum.
Yemin et.
<laughs> Mal mısın?
Hayır.
on beş, on beş yaşında mı Allah
Ben zaten dokuz yaşındayım.
Dur ben altı senedir.
Allah?
Biraz bu arada bu dışa banlanırsınız ha YouTube'da.
Niye?
Linç yersin.
Niye?
Küfür var, mal var falan.
on beş yaşında dedik.
Tam mal. Mal mısın dedi ya.
E sen de deminden beri küfür ettin mi?
Oğlum işte linç yer.
Tamam Görkem sen haklısın.
Videomuzu kapatırım bak beni delirtme.
Hadi kapatalım.
Vallahi yaparım.
Ben de seni yaparım.
Tamam, bugünkü kostümlerimize bir bakalım. İlk önce en sevdiğim karakter Carl'ın yeni kostümü. Domuzcu, domuz binicisi Carl.
Kanka ben hepinizden daha iyiyim.
Cidden.
Aynen aynen.
Aynen.
Kaç para?
Şu an mı?
Ve e, aa, biz efsanevi karaktere kostüm
bin yedi yüz.
Oo bebe on, o bebe o.
aldık. Ve Kraken
Bununla bir kere
Bebe on.
Surge.
oynasana.
Evet arkadaşlar, biz şu anda Kraken
Oğlum benim hesaplar silinip silinip duruyor.
Kaç hesap, kaç kaç kupaymış?
Surge'la ve domuz binicisi Carl'la bir kere oynayalım.
Oho benim kaç vardı?
Yusuf geliyor mu?
Kaç?
Yusuf geliyor mu?
Tamam. Ne kaç?
Kaç vardı lan?
Attım.
Benim on bir binlik falan da vardı. on dört vardı.
Attım Yusuf.
on dört günlük kupan.
Vardı oğlum benim.
Evet. Bu kostümü denemek için savaş topu hiç olmaz. O yüzden de biz bir çifte girelim.
Ne zaman da?
Önceden yükleyip oynuyorduk ya hatta. Neydi?
Hı.
Oh.
Tamam. Hadi bakalım.
Yusuf.
Senin yüzünden link yiyeceğiz oğlum. Bir dur ya.
Yürüme gerçekten terbiyesiz.
Oğlum ne yapayım bir anda?
Ben şimdi on saniye burada şey yapsam olur mu?
Ne?
Evet, kos. Kraken. Kraken.
Yaklaş! Sen yapamıyorsun ki.
Ya!
E, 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 yapabilirsin ancak bu.
Bazen yapınca.
Evet, evet, evet,
Hiç yapamıyorum vallahi, hiç görmüyorum.
Bazen
evet, evet.
Hiç görmüyorum.
yapınca çıkıyor bu arada.
Tabi Yusuf bir ara şu aşağıda ne yaptıydı?
Tam atışlarına bak. Aa,
Aa çok iyi.
Tabi tabi.
atışlarına bak lan.
Çok iyi.
Tabi tabi Yusuf bir ara şu aşağıda ne yaptıydı?
Atışları yavru ahtapotun.
Ne yaptıymış?
Yusuf kanka yani
Ya tamam susun artık be.
yaptın amına.
Bu video artık küfürlü gibi oldu biraz.
Ya benim cidden donuyor.
Evet arkadaşlar.
Evet, videonun mecbur kestik.
Görkem bak sen bak biraz düzgün dur he.
Arkadaşlar.
Cidden donuyor.
Arkadaşlar.
Bir özel gücü bari bir deneyeyim kardeşim lütfen.
Kaçma da bir öldüreyim seni öyle.
Bebe.
Ahmet.
Neyse dur, daha Yusuf var. Yusuf hareket etmiyor.
Ben şu anda yeni giriyorum oyuna.
Hayır.
Telefon istiyor.
Hayır.
Tamam.
Aha.
Hayır.
Yusuf da.
Neyse botun
Canın sağ.
Başladım. Ana!
Allah. Ya
bir
Görmedim
Ahmet.
saniye vardı.
adamı.
A, kaybetme animasyonu böyle.
Ah dobur.
Kazanma animasyonunu gösterelim bir de.
Bir de kazanma animasyonunu gösterelim. Tekrar oyna.
Ver.
Tekrar. Ne?
Ver yarısına kadar kaldı.
Tamam.
Oğlum çok kötü lan bu. Hocam.
Çok. Ya lütfen ben deneyeyim.
Biraz çok az oynayacağım.
Bana
Ben onu biz çıkarttık sana. <laughs>
Bu da benim sayemde aldınız zaten.
Senin mi sayende mi?
He, ben kazandım oğlum bu şeyi. Ben kazanmasaydım sizin yüzünüzden
Bak gördün mü gitmiyor.
A, full dondu benim.
şey.
Ben normalde alabilirdim ben.
Benimki de olmadı. Ben kendi internetime bağlandım.
Evet arkadaşlar, bizden ayrılıyorsunuz.
İşte Ahmet.
Ayrılıyorlar.
Ahmet ilerlemiyor.
Kaç, öldüm.
Ya istersen ben Yusuf öldü.
Salak. Bana ne?
Tamam, sen niye ölürsün, kaç.
Ölürüm.
Kaç adamı.
Dur kaçılmıyor kaçılmıyor.
Hareket edilmiyor Yusuf.
Evet inanmıyorum gel bak.
Biz kazanma animasyonunu bir gösterelim Ahmet.
Gösteremezsin.
Ha, tekrar hemen savaş topu girelim.
Şu annem istiyor. Getirsin diyor, doyacağım diyor.
Savaş topunda çok kolay olur.
Yusuf bak çıkmışken ver.
Yoksa vallahi ona telefonu vermem, tamam mı?
Savaş topunda çok kolay ulti kasılır.
Ya onlar bana seviyor.
Yok bilmiyorum.
Sen, senin baban kim?
Evet arkadaşlar. Öf ben senin donuşunu ya.
Ben götür.
Arkadaşlar cidden çok pis donuyor. Donma kardeşim, donma kardeşim, donma kardeşim, donma kardeşim.
Benim botum oynuyor Ahmet şu anda.
Ben senin donuşunu.
Benim botum oynuyor mu?
Şimdi oynamaya başladım.
Aha.
Aha! Yusuf'un botu ilerliyor. Yusuf'un botu bir kişi öldürdü. Yusuf da öldü. Ya ben senin. Özel güç. Uy, özel gücü çok iyiymiş lan.
Ahmet'in abartma şeyi.
Tamam, özel gücü çok iyiymiş.
Ne?
Ahmet'in abartma.
Yenildin mi yine?
Yenildim ama yani.
Ahmet bir kazandır şunu.
Özel gücünü de gör. Dur boş ver. Şimdi bunun şeyini gördük. Özel gücünü gördük. Şimdi domuz binicisi karnı bakalım. Bu süper ender bir kostüme bakayım. Dur. Bakmam lazım. Bu
Ahmet bu videoyu şey yapalım.
<coughs> ne? Ne?
Yine küfür var.
Ne küfür var? Karşıdayım ben.
Çıkmam lan.
Çıkmam la kardeş. Konuşma la kardeş. Hadi gel lan açmak la kardeş.
Tamam. Şimdi bunun da özel gücünü deneyince bu video sona erecek. Ayşe iki nokta sıfır demek V S atmak demek.
Kimle ama yendim Yusuf'la.
Yusuf dondu ama.
<laughs> Biliyordum bu şakasına ama.
Şu ilk kostümünü alsaydık keşke ya.
Benimki de donuyordu.
Onu nasıl de?
Benimki senden çok az bir şeydi.
Atışlarına bakalım. Oo, atışları şey atıyor.
Lan Ahmet bir gitme Ahmet. Arkadaşlar bugünkü ödeviniz varsa önce onu dinleyin lan.
Hı.
Notunuz kaç?
Hı. O sırada yorumlar. Abi sıfır, abi iki, abi üç.
Bizim arkadaş bugün beş aldı arkadaşım.
Ben sizin erenizi bacını. Donma!
Ahmet niye küfür ediyor?
Donuşunu görüyor musun?
Görüyorum. Ver ben bir dolara oynayayım mı?
Ha, özel gücünü de deneyelim bitsin. Bakalım. Uf. Çok iyi değil mi? Şey benziyor, barbarın mı? Ne? İşte Clash Royale'deki Hadi atarsın, atarsın, atarsın.
Bizimkiler de oynamayı bilmediği için
Eğer atamazsam ben senin evini önünü...
oh!
Ha.
Oynamayı bilmiyorlar bunlar.
Biliyorum.
Ben daha güzel oynuyorum.
<coughs> Geçmiş olsun dileklerinizi de alırım arkadaşlar.
O zaman için öyle.
Bu arada Yusuf, bu tablette kesme yok.
Ama ben keserim, ben biliyorum.
Yusuf bu tablette yok bu.
Biliyorum.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Ben durduruyorum. Bye. Bye arkadaşlar.
Bye. Ona değil lan. Bay bay.